Daha önce hiç insansız bir hidroelektrik santrali düşündünüz mü? Biz uzun zamandır düşünüyoruz ve sonunda Dağdelen Hidroelektrik Santralimizi iki bin yirmi iki yılında tamamen insansız şekilde enerji üretmeye hazır hale getirdik. Peki bunu nasıl mı yaptık? Gelin anlatalım. Öncelikle tüm süreçlerimizin sanal modellerini yarattık. Derin analizler yapıp ekipman ve süreç desenleri hazırladık. Verilere dayalı performansları ölçümlemeye başladık. Elde ettiğimiz bütün bu verileri kullanarak artık santrale gitmeden enerji üretir hale geldik. Santrali teknik olarak uzaktan enerji üretilebilir hale getirdikten sonra ise işletmesini de uzaktan yapabileceğimiz bir sisteme geçiş yapmamız gerekiyordu. Bunun için ihtiyacımız olan altyapı ise zaten hazırdı. Merkezi kontrol odamız Senkron'u iki bin yirmi yılında tam da bu amaçla hayata geçirmiştik. Yedekli veri odası ve şifreli özel iletişim altyapısıyla bütün hidroelektrik santrallerimizi tek bir noktadan yönetebilecek, uzman mühendis ve operatörlerimizin yedi yirmi dört görevde olabileceği merkezi bir komuta merkezi. Senkron ile halihazırda bütün santrallerimizin işletme değerlerini an be an yüzlerce kilometre öteden takip edebiliyoruz. Operasyonel faaliyetlerin yanı sıra santralde yürütülmesi gereken güvenlik operasyonları ve günlük kontroller için ise dijital olarak uzaktan yönetilebilen izleme sistemlerinden yardım alıyoruz. Radar ve gece görüşlü kameralarla bütün santral sahası yedi yirmi dört gözlemleniyor. Önceden oluşturulmuş anons ve alarmlarla ise santral sahasına giren kişiler uyarılıyor. Peki Dağdelen H E S'i insansız ve otonom çalışabilir hale getirdik ve neler değişti? Onu da anlatalım. Her şeyden önce riskli bölgede çalışma ve seyahat sürelerini minimize ederek iş kazası riskini azalttık. Stratejik yol haritamızın ön plana çıkan sürdürülebilirlik ilkesine geçiş yaptığımız operasyonel modelimiz ile katkı sağladık. Santral verilerine olan hakimiyetimiz artınca buna bağlı olarak bakım stratejilerini geliştirme olanaklarımız da arttı. Önümüzü çok daha net görür olduk. Dağdelen H E S'te elde ettiğimiz ısınma, aydınlatma ve su tasarrufu ile insansız santral için yaptığımız yatırım ise kısa süre içerisinde kendini amorti edecek. Santraldeki minik dostlarımızın rahatını ise hiç bozmayacağız. Onlar evlerinde, güvenlik amirimize emanet. Dağdelen Hidroelektrik Santrali'nde geliştirdiğimiz bu projemizle Enerjisa Üretim olarak enerji üretiminde yeni otonom bir çağa ilk adımımızı atıyoruz. Üretmeye insansız santralimizde de hiç durmadan devam edeceğiz.